Şimdi ben ritimleri anlatmaya başlayacağım. Mutlaka bildiğiniz şeyler denk gelecek size. Çok az şöyle çevireceğim parlamasın diye. En basit halinden başlıyorum. Hani çok böyle basitten, çok böyle sıfırdan başlıyorum ki arada anlamadığınız, karıştırdığınız, çözemediğiniz bir yer varsa diye özellikle baştan başlıyorum. Anlamadığınız bir yer olursa mutlaka durdurun. Bak çok basit bir yerden başlıyorum. Biz ritim yazmak için genellikle tek bir çizgi kullanıyoruz. Çünkü bateri çalanlar genellikle tek bir çizgi üzerinde enstrümanlar çalar. Mesela davul çalıyorsa bunu, işte trompet çalıyorsa bu çizgiyi, ondan sonra altoları çalıyorsa bu çizgiyi vesaire vesaire kullanır. Her vuruş yaptığı enstrüman için tek bir çizgi kullanır. Biz de ritmi göstermek için bir tane çizgi kullanıyoruz. Genellikle sol anahtarlı dizekte yazmaz. Bir tane çizgide yazar, onu bu en alt çizgide göstereceğim ben. Şimdi bizim yazdığımız nota olmadığı için genellikle bu sembolü kullanıyoruz. Bu arkadaş üstünde bir tane çizgisi varsa bir vuruşlu. Aynı şunun gibi. Ritimleri genellikle birim vuruşa göre yapıyoruz. Yani bir vuruşa göre. Biz her şeyi yarımları da bire göre endeksliyorduk ya. Yarım vuruşsa bir vuruşun ikiye bölünmüş haliydi. Çeyrek vuruşsa bir vuruşun dörde bölünmüş haliydi. Dört vuruşsa dört tane bir vuruş demekti mesela. Bizim birim vuruşumuz bu. Şimdi gitarda vuruşlar genellikle yukarıdan aşağıya doğru başlar. Burası önemli. Bir vuruş için yukarıdan aşağı doğru vuruş yapıyoruz. Vuruş yaparken elinizin tamamen böyle kolunuzun hareket etmesi değil, çoğunlukla bileğinizin hareket ediyor olması gerekir. Yani kolunuz hiç hareket etmez de siz bileğinizi çevirirsiniz. Bu iş gitar çalarken daha kolaydır. Kolunuzla çalıyorsanız bu iş bir müddet sonra sizi yormaya başlayacaktır. Daha küçük bir hareketle önemli olan ses almaktır. Şimdi devam ediyorum. Bir vuruştan, bütün bir vuruşlardan kendime bir egzersiz oluşturuyorum. Uydurduğum bir egzersiz. Şu. Egzersizde bana diyor ki 4 tane vuruş çal. Bu 4 tane vuruşu yukarıdan aşağıya doğru yap. Şu. Gitarın klavyesini kapattım. 1, 2, 3, 4. Aşağı, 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 aşağı. Beraber bir deneyelim.
Gitarın klavyesini kapatıyorum. Çok bastırmıyorum. Bastırırsam ses çıkar. Bastırmıyorum şu pıt sesi gelsin diye. Beraber 3, 4, 1, 2, 3, 4. Bileğinizi aşağı doğru çevirin. Baş parmağınızla değil, parmaklarımla vuruyorum. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Önemli olan bileğinizin hareket ediyor olması. Kolunuzla değil. 1, 2, 3, 4. Son 2, 3, 4. Bakın tek yaptığımız iş bu. Şimdi bu 4 tane notayı ben biraz daha böyle işimi zorlaştırması için şuna çeviriyorum. Dedim ki bir vuruş, iki tane yarımlık. Bir vuruş, iki tane yarımlık. Yarımlıklar genellikle bir vuruşu tamamladığı için şu vuruşların 2, 3, 4. Bu metronomla devam ediyoruz. Beraber bir deneyelim. Şöyle daha iyi görünüyor galiba. Beraber 3, 4. Vur, vur, çek. Vur, vur, çek. Vur, vur, çek. Vur, vur. Aşağıdan yukarı çekerken baş parmağınızı kullanabilirsiniz. 1, 2 ve 3, 4 ve 1, 2 ve 3, 4 ve son 2 ve 3, 4 ve. Anlattığım şey şu. 1, 2 ve bu onun devamı. 3, 4 ve. İşi biraz daha zorlaştıracağım. Sadece tek bir ekleme yapıyorum. Şu. Beraber. 3, 4, 1, 2 ve 3 ve 4 ve. Hepsi birbirine eşit. 2 ve 3 ve 4 ve 1, 2 ve 3 ve 4 ve 1. Güzel. Bak herkesin aynı geliyor. Eşit. Son 2 ve 3 ve 4 ve. Süper. Sadece bir yeri değiştiriyorum. Kız. Az önceki bir vuruş nota.
Az önceki yaptığımızdı. Ben bir göstereyim. Bak. 1, 2 ve 3, 4 ve 1, 2 ve 3, 4 ve elimi kapattıktan sonra tekrar yukarıdan aşağı geliyor, onu unutmayın. Beraber bir deneyelim. 3, 4, 1, 2 ve çarp 4 ve 1, 2 ve çarp 4 ve 1, 2 ve çarp 4 ve son 2 ve çarp 4 ve. Şimdi elimizi kapattık ama sanki elimizi kaldırıp yukarıdan aşağı yapmak yerine şunu eklesek de elimizi çarptıktan sonra yukarı doğru çeksek. Yani şu. Bak 1, 2 ve 3 ve 4 ve vur, vur, çek, çarp, çek, vur, çek, vur, vur, çek, çarp, çek, vur, çek, vur, vur, çek, çarp, çek, vur, çek. Süper, devam. Vur, çek, çarp, çek. Biraz hızlanıyoruz. Vur, vur, çek, çarp, çek, vur, çek, vur. Siz çalın, ben size playback yapayım. Biraz daha hızlanabiliriz. Süper. Devam. Son 2 ve 3 ve 4 ve. İşte bu. Bu ritim.
İspanyol.
Aynen öyle. Bu ritim birçok şarkıyı çalmanıza yardımcı olacak. Niye olduğunu söyleyeyim mi? Bak burada 1, 2, 3, 4 tane vuruş var. Buradaki 4 vuruş hep bir vuruşları baz alıyoruz ya biz. Dörtlük notalardan oluşuyor yani. Burada 4 tane dörtlük nota var. Yani burası toplam 4 vuruş. Şarkıların büyük bir çoğunluğu ya bu ritimle çalınıyordur. Bak. Tek yaptığım iş sadece çarpma yaptığım yeri değiştirmek. Kalıp aynı.
1, 2 ve 3 ve 4 ve. Aynı kalıp. Bak en başta bir vuruş var. 1, 2 ve 3 ve 4 ve. Şuradaki notalar aynı. Sadece ok işaretleri de aynı. Bir tek aralardaki çarpma yaptığım yerleri değiştiriyorum. Bak. Bir örnek söyleyeyim ben size. Şu kitabı vereyim. Mesela birine vereyim. Al. Kitabı aç, bana oradan bir tane şarkı söyle. Bildiğim bir şey söyleyelim de denk gelirse bakalım. Bilinen şarkılardan seç.
Çanakkale Türküsü.
Az önceki çalıştığımız kalıp bak. Şu. Çanakkale içinde vurdular beni. Ki mesela başka bir şey söyle.
Gül Pembe.
Gül pembe. Sen gülünce güller açar gül pembe. Yine elimi tek vurduğum kalıp. Başka bir tane söyle.
Hani benim olacak.
Hani benim olacaktın. Dünyalar verdim gözlerinin uğruna, kaçamak satram. Şu. İki defa çarpma yaptığım kalıp. Başka?
Islak ıslak.
Islak ıslak. O başka bir ritimle de çalınabilir ama biz onu yine 4/4'te çeviririz. Gecenin yemini düşmüş gözlerine. Şu kalıp. Başka?
İstanbul'da sonbahar.
İstanbul'da sonbahar. Mevsim rüzgarları ne zaman eserse o zaman hatırlarım. Çocukluk rüyalarım, şeytan uçurtmalarım. O da şu kalıp. Başka?
İşte gidiyorum.
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden, hiçbir şey almadan. O da bu kalıp. Var mı başka?
Kendine iyi bak.
Kendine iyi bak. Ahmet Kaya kendine iyi bak.
Değil mi? Kendine iyi bak, geriye düşünme, su akar yatar. O da şu. Şunu anlatmak istiyorum. 5 tane mi şarkı seçtim? 5-6 tane falan seçtik. Bu şarkıların büyük bir bölümü bunlarla çalınıyor. Çok nadiren diğerlerinden de gelir. Şunu anlatmaya çalışıyorum. 5 tane değil de 20 tane şarkı seçseydik belki 2 tane fire verecektik. 20 tane değil de 100 tane şarkı seçseydik belki 10 tane fire verecektik. Ama anlatmak istediğim şu. 100 tane şarkının 90'ını, hadi yanılıyorum diyelim, 80'ini bu ritimlerle çalabilirsiniz. Şarkıların büyük bir çoğunluğu bu ritimlerle çalınıyor. Bunlar haricindeki ritimler zaten bunların türevleri. Şuradan bir tane siliyoruz. Bir ölçüde 3 vuruş oluyor. Doğru mu? Bak sildim mi? 3 vuruş şu an. Diyelim ki buraya bir tane daha vuruş ekliyoruz. 5 zamanlı bir şarkı. 1 vuruş, 2V, 3V, 4V. Kaç oluyor? Ha pardon. 1, 2V, 3V, 4 şu. 5 tane yarımlığın olduğu, 6 tane yarımlığın olduğu, 9 tane yarımlığın olduğu şarkılar var. Onlar hep bunların türevleri olacak. Biz şunları bilsek bizim için en iyisi. Genellikle sadece bir vuruştan başlayıp 2 vuruş, 3. vuruş ve 4. vuruş ekliyorum. Daha sonra bir tane çarpma yapıyorsam 3. vuruşa denk geliyor. 2 tane çarpma yapıyorsam 2 ve 4'e denk geliyor. Eğer hiç çarpma yapmıyorsam 3 ve 4 birbirine bağlıyor. Bizim yapacağımız iş şu. En üstteki. Vur, vur çek, çarp çek, vur çek. Bu. Anlaşılmayan herhangi bir yer var mı?
Hocam şu en alttaki versiyonun sondan ikinci notası çarpılması da çok kullanılıyor galiba.
Nasıldır?
Sondan ikinci nota var ya en alttaki.
Ha.
Onun çarpmalı olanı.
Şu. Şu değil mi?
Evet, bunu da sık duyuyorum ben yani.
Aha.
Ben de kullanıyorum bazen.
Doğru. Doğru, doğru.
Hocam bir özet geçer misiniz?
Böyle değil mi?
Hemen özet geçiyorum. Bizim şarkılarda çaldığımız ritimler genellikle bunlar. Tabii. Bu ritimleri biliyorsanız şarkıların büyük bir çoğunluğunu çalarsınız. Bundan bahsediyorum. Eğer bir vuruşluk bir işaret varsa hem sizin için tekrar olsun hem de senin için baştan bir özet geçmiş olayım. Bir vuruş görüyorsanız sadece yukarıdan aşağı çalıyorsunuz. Çalarken parmaklarınızı kullanın, yukarıdan aşağı yapın. Baş parmağımı kullanmıyorum.
Çünkü yapı olarak bununla çalmanız biraz daha böyle garip görünür. Eğer iki tane yarımlık görüyorsanız aşağı yukarı çalıyorsunuz. Sonuçta şöyle oluyor. 1, 2 ve. Aynı şekilde devam ediyorum. 1, 2 ve 3 ve 4 ve. Aşağı doğru vururken parmaklarımla aşağıdan yukarı doğru çekerken baş parmağımla çekiyorum. 1, 2 ve 3 ve 4 ve 1, 3 ve 4 ve 1, 2 ve 3 ve 4 ve. Geri kalan bütün ritimler bunların farklı versiyonları ya da çeşitlemeleri diyelim. 1, 2 ve 3 ve 4 ve. Elinizi çarpma yapıyorken burası önemli. Onu bir söyleyeyim. Elinizi çarpma yapıyorken önemli olan gitardan ses çıkması değildir. Önemli olan böyle gitarın ağzına burnuna vuruyor olmanız değil. Önemli olan tellerden daha böyle nazik, daha yumuşak bir ses elde etmek. Hatta önemli olan telleri susturmak. Hani o ahengi vermek. Çat diye elinizi vurmanızın hiçbir manası yok. Onu söyleyeyim. Bir de elinizi tellerin üzerinde yavaşça bırakıyorsunuz. Niye biliyor musunuz? Bak aşağı, aşağı yukarı, aşağı yukarı, aşağı yukarı. Zaten burada yukarıdan aşağı doğru çalmanız gerek sizin. Elinizi yukarıdan aşağı doğru bırakıyorsunuz. Bu kadar. Eğer çalarken şunu yapıyorsanız yanlış. Bak karşıdan görünüşüne bakın. Bunu yapıyorsanız yanlış. Bak şu. Aşağı doğru yapıyorum. Yukarı doğru çıkarıyorum. Bu kadar. Önemli olan çok ses çıkması değil. Önemli olan telleri susturmak ve bunu yaparken eliniz mutlaka yukarıdan aşağı doğru hareket edecek. Karşıdan değil. Yukarıdan aşağı. Tamam. Şimdi tek tek bakacağım zaten. Gitarınızın klavyesini kapatıp bir deneyelim. Bakalım acaba ne çıkacak.